Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu oyun oynuyoruz. Normalde Tax Stars'ın final bölümünü atacaktım bugün. Ama zaten final bölümü diye niye haftaya cuma atmıyorum? <laughs> Değil mi? Zaten geri dönmeyecek. Biraz daha geç olsun finali. <laughs> Değil mi? Benim verdiğim değişik kararlar işte. Neyse. Oyunumuza geçebiliriz. Allah'ım inşallah oyun bize geçmez ya Rabbi. Tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe neler diyor. İnsan atıyoruz. 8x'ten atıyorum. Arabayı bile patlattım. Nasıl? Kırmızılar geldi. Oh, iyi. Böyle yapsaymış. Neyse tekrar oynarım. Fazla fazla spamlıyorum. Oo, kazandım. Next. Next bacım. Gelsin gelsin gelsin. Kim varsa gelsin. Gaza gelmeden önce gelsin. Ah, <laughs> iyi kafiye yaptım. Buna basmamı istedim. Dondu. VS atıyoruz. Kiminle VS atıyoruz? Hocam kiminle VS atıyoruz? Söylemeyecek misiniz hocam?
Ama bu hile. Çift yönlü geliyorsunuz. Ben böyle mi atayım yani? Nasıl? Şu taraftan gelecekler. Getirtmeyelim. O taraftakiler zaten orayı bir güzel patlat. Biz bu taraftakilerin Dur. Şöyle yapsam. 1200. Tamam. Dı dı dı. Next. Nasıl bir oyunmuş bu, çok değişikmiş. Com TR. Bayağı param oldu. Evet arkadaşlar. Bu videoyu kısa yapasım geldi. Evet, kısa yapasım geldi. O yüzden kısa yapıyorum. <laughs> Niye kısa yapasım geldi? Hiç haberim yok. Neyse, sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye. Bye.
Videonun sonu.
İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayatlar, kapanmaz artık açtığın yaralar. Hangisini seçersin, aşk mı para mı? Masum bakışların gerçek mi tuzak mı? Hiç için sızlamaz, yüreğin yanmaz mı? Söyle, bu hayata neden geldin? İnsan bu kadar nankör olabilir mi? Kader bu kadar zalim olabilir mi? Demek silinmemiş geçmişin izi ah. Merhamet bilmiyor aşk ve günah. Merhamet bilmiyor aşk ve günah. İnsan bu kadar nankör olabilir mi? Kader bu kadar zalim olabilir mi? Demek silinmemiş geçmişin izi ah. Merhamet bilmiyor aşk ve günah. Merhamet bilmiyor aşk ve günah.